Merhaba, İhracatta Kadın Vizyonu programımızda bugünkü konuğumuz Yusufoğlu Metal A Ş firmasının genel müdürü Sayın Dijan Kaya. Dijan Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, sizi hem e, firmanızdan hem de TOBB Ankara Kadın Girişimciler e, Kurulu'ndaki icra kurulu üyeliğinizden tanıyoruz, takip ediyoruz. Ee, iyi ki geldiniz. Burada hem kendinizi hem de bu kadın girişimcilikle ilgili yaptığınız faaliyetleri biraz dinlemek isteriz. Ee, kadın girişimcilik yolculuğunuzu ve firmanızdaki faaliyetlerinizi biraz tanıtabilir misiniz bize?
Tabii ki. Öncelikle nazik davetiniz için ben teşekkür ediyorum. Ee, kendimden bahsedeyim. Ee, ismim Dijan Kaya, bin dokuz yüz seksen beş Ankara doğumluyum. Ee, ilk orta ve lise öğrenimimi Ankara'da tamamladım. Sonrasında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ee, mezun olduktan sonra on yıl kadar aslında, e, Türkiye'nin iki büyük ihracatçı firmasında çalıştım. Ee, ancak daha sonrasında ailemden gelen taleple beraber kendi firmamızda çalışmaya başladım. E, ihracatla tanışmam da, e, önceki tecrübelerime dayanıyor. Çalıştığım bu iki büyük firmaya dayanıyor. Orada edindiğim tecrübeleri de kendi şirketimize aktarmış oldum. E, firmamız Yusufoğlu Metal bin dokuz yüz seksen kuruluşlu. Ben aslında ilk, ikinci nesle geçmiş bir aile şirketinde yedi yıldır genel müdür olarak görev yapıyorum. E, firmamız sadece metal işleme konusunda faaliyet gösteriyor. Ana sektörümüz savunma sanayi. Savunma sanayinde kara araçları ve kara savunma sistemlerinde mekanik imalatlar yapıyoruz. İhracatta ise çalıştığımız sektörler treyler, iş makineleri, tarım makineleri ve otobüs sektörü. Ee, burada da başta Almanya olmak üzere Belçika, Polonya, Avusturya, Fransa gibi Avrupa ülkeleriyle Amerika'ya ihracatımız bulunuyor.
Evet Dijan Hanım, çok e, güzel dolu bir e, kariyer geçmişiniz var. Tabii ben firmaları da bildiğim için gerçekten Türkiye'nin önde gelen İhracatçı Birliği'nde işte yönetim kurulu üyeliği yapmış firmalarda çalışıp ciddi bir tecrübe kazandınız.
Teşekkür ederim.
E, ve aile şirketinizi şu an devam ettiriyorsunuz. İhracatta çok da önemli ülkelere hem de çok e, önemli stratejik sektörlerde ihracatlar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu süreçte ihracat sürecinde yaşadığınız zorluklar var mı? Ne gibi sorunlarla karşılaştınız? Sektörel olarak da biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ihracat her ne kadar bize fırsatlar sunsa da pek çok sektörde olduğu gibi tabii ki biz de zorluklarla karşılaşıyoruz. Ee, bunların başında gümrük işlemleri, lojistikte yaşadığımız problemler, nakliye maliyetleri gibi aslında pek çok faktörle, e, biz de çözüm bulmakla uğraşıyoruz. E, aynı zamanda tabii son dönemde yaşadığımız ihracattaki daralmalar da bizi çok etkileyen problemlerden bir tanesi oldu. E, bununla ilgili bulduğumuz çözüm de Yani şu yaklaşımla gidiyoruz biz. E, tek sektör ya da tek ürün odağıyla gitmemek gerekiyor. Bizim en çok yaşadığımız problemlerden bir tanesi buydu. E, bu noktada da tabii e, imalat kabiliyetimizi farklı firmalara, farklı sektörlere yönlendirerek yine ihracatımızı zinde tutmaya devam etmeye çalıştık. Bunu örnek verebilirim. E, e tabii bu işlemi yaparken de aslında hedef sektörün e, girdilerini çok iyi bilmek gerekiyor. Sektörün dinamiklerini çok iyi bilmek gerekiyor. Bunun için de iyi bir pazar araştırması gerekiyor. E, bizim aldığımız önlemler bunlardı. Bu, bu e, deneyimi paylaşabilirim.
Evet. Teşekkür ederim Dijan Hanım. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Özellikle bu pazar çeşitlendirme, yani alternatif ürünler ve e, alternatif pazarlara yönelmek şu anda çok önemli.
Hı hı.
Malum kurda da işte dalgalanmalar var. Avrupa Birliği'nde bizi bekleyen bu yeşil mutabakat gibi bir Ocak iki bin yirmi altıda başlayacak vergilendirmeler var. Birçok konu var. O yüzden de önemli bu önlemler. Tabii bu
Evet, aslında e, çok kusura bakmayın sözünüzü böldüm. Çok güzel bir noktaya da değindiniz. E, ben de fırsat varken bunu da e, dile getirmek istiyorum yine. E, Avrupa Birliği'nde yeşil mutabakatla ilgili çalışmaları e, biz de şirketimizde devreye aldık. Bu uygulamalara uyum sağlamak aslında hedef sektörlerimiz için ve ihracat e, kabiliyetinin azalmaması için e, en önemli unsurlardan bir tanesi. E, bunu yaparken de mutlaka işte ülke gereklilikleri, e, bu bir ürünse ürün sertifikasyon süreçleri, pazarla ilgili bu tip bilgilerle ilgili çalışmaları ve aksiyonları mutlaka baştan almak gerekiyor.
Evet, tabii ne kadar erken harekete geçersek o kadar erken, e, pazarımızı kaybetmemiş olacağız bu noktada. E, tabii ben birazcık da sizin bu girişimcilik, kadın girişimcilik yolculuğunuza değinmek istiyorum.
Hı hı.
Değinmesek olmaz. E, çünkü çok değerli çalışmalar yapıyorsunuz biliyorum. E, TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu'nda icra kurulu üyesisiniz. Buradan da bütün hem yönetim kurulu başkanımıza Hande Hanım'a hem diğer icra kurulu üyelerine ve, e, üyelerimize selamlarımızı gönderelim yine. Siz burada aktif olarak çalışıyorsunuz tabii, ben takip ediyorum. E, tüm kadın girişimcilere faydalı olacak çalışmalarınız, projeleriniz var.
Hı hı.
Biraz onlardan da bahsedelim mi, ister misiniz?
Ee, tabii ki. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu, kadın girişimciliği konusunda politikalar geliştiren istişari bir kuruldur. Ee, Türkiye'nin seksen bir ilinde bulunmaktadır. Ee, Ankara Kadın Girişimciler Kurulu, e, Ankara'da bulunan sekiz oda ve borsadan toplam e, üç yüz yetmiş sekiz kadın girişimci üyeden oluşmaktadır. Koordinatör odamız Ankara Sanayi Odası'dır. E, bu vesileyle de e, her zaman bize desteklerini esirgemeyen Ankara Sanayi Odası'na ve Başkanımız Seyit Ardıç'a teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet, biz de çok teşekkür ederiz kendilerine. Çünkü orada bir, e, toplantı salonu da var. Orada birçok etkinlik yapılıyor. E, alt komiteler var. Orada etkinlikler yapıyoruz biz de. Siz o alt komitelerin çalışmalarından, projelerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii ki memnuniyetle. E, sizin de bahsettiğiniz gibi kendimize ait bir katımız var ve etkinliklerimizin çoğunu da burada gerçekleştiriyoruz.
E, TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu'nda yedi alt çalışma komitemiz var. E, aslında hazır sizle beraberken belki de eğitim çalışmalarımızdan başlamak faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu noktada sizin katkılarınız da çok fazla. TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu olarak kurul üyelerimizle beraber e, başta ihracat olmak üzere e, vergi, ekonomi, girişimcilik konularında pek çok eğitimler veriyoruz. Hatta yakın zamanda girişimcilik konusunda yine bir eğitimimiz olacak. E, aynı zamanda üniversitelerde de işbirliğimiz bulunuyor. Yine kıymetli e, akademisyenlerimizle beraber bize destek veren üniversitelerimizden gelecek akademisyenlerimiz ve kurul üyelerimizin e, girişimcilik konusunda bize aktaracağı faydalı bilgileri paylaşacağımız bir eğitim olacak. Bunu da çok yakın zamanda zaten duyuruyor ve paylaşıyor olacağız. Ee, yine bunun dışında da alt komitelerimizin farklı çalışmaları var. Sanayide Kadın Eli projesi de aslında şu an gündemde olan, e, oldukça yoğun mesai harcadığımız projelerden bir tanesi. Ee, yine Ankara Kalkınma Ajansı ile beraber yaptığımız bir projemiz var. Hatta projenin adını da doğru söyleyebilmek adına ben notlarıma da bakmak istiyorum müsaadenizle. Ee, Ayrıca Ankara Kalkınma Ajansı ile yapılan e, protokol çerçevesinde istihdam garantili meslek edindirme programı e, kapsamında ASOSEM ve Sincan Belediyesi ile işbirliği yaptığımız bir projemiz var. Burada da yine kadın istihdamını arttırmaya yönelik bir e, projemiz olacak. E, aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda da e, komitelerimizin yine çalışmaları var. Yine on dokuz Mayıs haftasında e, üniversitelerimizde yine kıymetli akademisyenlerimizle beraber geliştirdiğimiz bir projemiz olacak orada da e, ve aynı zamanda e, bu konuda da bir slogan yarışmamız olacak.
Evet Dijan Hanım, çok kıymetli paylaştığınız bilgiler. Eminim izleyicilere de ışık olacak, ilham olacak başka şehirlerdeki özellikle kadın girişimcilere. Çünkü çok önemli bu toplulukların bir parçası olmak. Bir de bunun yanında üniversitelerle çalışmalar yapıyorsunuz. Özellikle üniversitedeki gençleri girişimciliğe yönlendirmek için. Biraz bunlardan da bahsedebilir miyiz?
Evet, buradan hem bizle işbirliği yapan üniversitelerimize hem oradaki kıymetli akademisyenlerimize de ben öncelikle bir teşekkür etmek istiyorum. Ve bu noktada da mesai harcayan kurul üyesi arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Burada da yoğun şekilde aslında üniversitelerle protokollerimiz çerçevesinde çalışmalarımız devam ediyor. Girişimcilik kulübü olmayan üniversitelerimizde girişimcilik kulüplerini kuruyoruz. Hali hazırda e, girişimcilik kulübü olan üniversitelerimizde ise girişimcilik e, bilincinin artırılması ve yaygınlaştırılması ile ilgili pek çok faaliyetimiz oluyor.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çünkü gençlerin daha üniversite sıralarında bu girişimcilik topluluklarına üye olması ve orada faaliyetler gerçekleştirmesi çok kıymetli. Bir de kadın girişimcilik toplulukları da kurdunuz biliyorum. Çok teşekkür ederiz bu konuda. Peki buradan şöyle, bu kadar artık hep E, aktif bir şekilde kendi iş hayatınız var, özel hayatınız var. Bir de e, kadın girişimcilikle ilgili S T K'larda çalışmalar yapıyorsunuz. Eminim birçok farklı kadın girişimcilerle çalışıyorsunuz. E, bu noktada kadın girişimcilere başarılı olmak için e, önerileriniz, tavsiyeleriniz var mı? Onları biraz da dinlemek isteriz sizden.
E, tabii ki. Ayrıca kadın girişimcilere tavsiyem, e, güçlü bir network oluşturmaları. E, bu hem sektörel tecrübeleri kazanabilmek, paylaşabilmek hem de sektör dışı tecrübeleri kazanabilmek adına, e, büyük önem taşıdığını düşünüyorum. Yine bununla ilgili olarak mentorluk programlarına katılabilirler, girişimcilik, e, faaliyetlerinde, eğitimlerinde yer alabilirler, e, ve aynı zamanda sektörel etkinliklere katılabilirler. Ayrıca önemli bulduğum noktalardan bir tanesi de finansal okul, okuryazarlık. E, bu noktada da bilginin artırılması çok önemli. E, çünkü iş fikri ne kadar önemli ise, e, iş fikrinin sürdürülebilir olması da, e, oldukça önem taşıyor girişimcilik hikayelerimizin devam edebilmesi adına. E, bu noktada da, e, maliyet hesapları, finansal tabloların okunabilmesi, e, yatırım fırsatlarının değerlendirebil-, değerlendirilebilmesi adına finansal okuryazarlığın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
E, Dijan Hanım, çok güzel e, bir program oldu. Çok kıymetli veriler ve e, değerlendirmeler paylaştınız. Siz de burada genç bir girişimcisiniz aslında. Her ne kadar ikinci nesil aile şirketi deseniz de ben bunu sonuçta hani kurulmuş bir girişimi ikinci nesilde devam ettirmeyi de çok kıymetli buluyorum bu noktada. Yani genç yaşınızda genel müdür olarak sorumluluğunuzun olması ve bunun yanında da kadın girişimcilik konusunda TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu'nda da icra kurulunda ciddi bir mesai harcıyorsunuz. Bunlar gerçekten çok değerli. Bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla sadece kendi şirketiniz için değil, tüm kadın girişimciler için aslında emek veriyorsunuz. Bu noktada teşekkür ediyorum size tüm kadın girişimciler adına. Ve burada son olarak duyurmak istediğiniz TOBB Kadın, TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu'nda gelecekte devam etmesini planladığınız veya duyurmak istediğiniz başka projeler var mı? Onlara da değinerek bitirelim programı.
E, öncelikle güzel sözleriniz için, e, görüşleriniz için ben teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda buradan başta, e, kurul başkanımız Sayın Hande Öztürk'e ve, e, kurulda ve tüm projelerde benle beraber yer alan tüm arkadaşlarıma da teşekkürlerimi göndermek istiyorum. Ee, az önce de aslında TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulumuzun projelerinden bahsettik. Ee, tabii, e, buraya sığdıramadığım, aslında sayamadığımız pek çok projemiz var. Ee, yine yeni duyurusuna çıktığımız, e, mentorluk ve mentilik programımız var. Aynı zamanda, e, yakın zamanda duyurusuna çıkacağımız, e, girişimcilik eğitimimiz var. E, yine Sanayide Kadın Eli projemizden bahsetmiştik. E, bunun gibi girişimciliği ve özellikle kadın girişimciliğini, e, hem iş dünyasında hem de, e, üniversite seviyesinde destekleyen, girişimcilik bilincini artıran pek çok projemiz de tabii ki devam edecek.
Dijen Hanım, tekrar teşekkür ediyoruz. Hem katıldığınız için hem paylaştığınız çok kıymetli e, projeler ve tavsiyeler için. E, size hem iş hayatınızda, yani şirketinizde hem de projelerinizde, kadın girişimcilik projelerinizde başarılar diliyoruz.
E, ben de çok teşekkür ediyorum Gülsün Hanım. Hem e, nazik davetiniz için, bu program için, hem de aynı zamanda kurulumuza verdiğiniz eğitimlerle katkı sağladığınız e, için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İnşallah başka projelerde yine birlikte çalışır ve kadın girişimcilere destek oluruz. Evet kıymetli izleyiciler, bugün ihracata değer katan, fark yaratan çok başarılı bir kadın girişimciyle Yusufoğlu Metal A Ş'nin Genel Müdürü ve aynı zamanda TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu'nun İcra Kurulu üyesi Sayın Dijan Kaya ile beraberdik. Bir başka programda başarılı bir kadın girişimciyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.